Yok böyle şarkılar ya.
Ya hayır, baksana Hande Yener'in eski haline. Kıyafeti normal, saçı normal. Ne güzelmiş ya.
Evet, eski günler.
Ne gerek var şimdi mesela maskeyle yarasa şeklinde çıkmaya?
Yarasa. Neyse biz güzelliklerini konuşalım Hande Yener'in.
Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Güzel şarkıları konuşalım. Hoş geldiniz.
Evet.
Ee, siz kimsiniz? Yeni partnerim mi geldi?
Ben yeni başladım. Yeni başladım işe.
<laughs>
Ee, tanışabilir miyiz? Dur tanışayım.
Saçlarını bir gösterse. Dur, merhaba.
Dur tanışayım. Merhaba.
Merhaba, ben Erken, Ece Erken.
İsminiz neydi? Ben de Nur diyen var, Tuğba diyen var, Nur Tuğba diyen var. Ne isterseniz buyurun.
Gözlüğünüzü takmamışsınız. <laughs>
Ne dedi duydunuz mu?
Nurbanu.
Ne dedi duydunuz mu? Gözlüğünü takma.
Sana bir şey söyleyeyim.
Gözlük istiyorum. Be- Betül bana gözlük bulun.
Bak, gerçekten numaralı gözlük değil ama, tamam mı? Sadece mesela.
Senin o siyah gözlüğün nerede?
Nerede benim gözlüğüm?
Sana çok yakışıyor, bana yakışmaz. Yok o benden olmaz.
Bir deneyelim onu.
Vallahi olmaz. Ay saçmalama.
Ay çok güzel. Bu, bir dakika, bugün göstermem lazım.
Bu... Sen şu pantolonunu gel göster, yürü.
Be- benim bu zaten ikinci giyişim gömleği.
Biz birbirimize...
Eko, devir ekonomi devri.
<laughs> Tabii.
Bugün ikinci kez giyiyorum.
Ay utandım.
Sanatçılara bir şey demiyorlar. Bize de, demezler herhalde.
otuz dört beden Ece Erken kabul etmiyor. Allah aşkınıza bir yazar mısınız?
Hayır, bu pantolon sadece. Sen çok şıksın.
Sen otuz dörtsün. Sen daha şıksın. Senin gö- kalbinin gözü...
Senin sa- saçın dışarı.
<laughs> Yayın sonuna doğru ne olacak bilmiyorum. Hadi utandım, yürü oturalım.
Şey bize hepsi yapabilirler.
Aa!
Bacımla ben iki bin yirmi beşten sağ salim çıkan iki kadın değil mi?
Yemin ediyorum. Bacımla ben. Ama bence çok önemli. Bu iki bin yirmi beşten sağlam çıktık.
Maşallah de. Sus.
Vallahi şükürler olsun.
Bizi tebrik etsinler.
<laughs> Evet.
Kendinizi şimdi ayna karşısına geçiyorsunuz.
Hı.
Kendinizi tebrik ediyorsunuz.
Evet.
Adınızı söyleyin. İşte ben Ece, iki bin yirmi beşten sağ salim çıktım. Allah'ım şükürler olsun diyeceksiniz.
Şükürler olsun gerçekten.
Çünkü Türkiye bir Survivor. Survivor. <laughs> Hepimiz Survivor yarışmacısıyız. Sadece e, Acun Ilıcalı'nın yaptığında ödül alınıyor. Bize ödül verilmiyor.
Bizde para da yok. <laughs> Şöyle birazdan da bu arada Survivor dedin, gönüllüler akşam MasterChef'e çıktılar.
Evet. Evet.
Kıskandık, yalan yok.
Evet.
O bakışlarımız ondan.
Evet.
Biz de tanışmak istiyorduk kendileriyle gitmeden. Buradan canlı yayında da söyleyelim. Ama birazdan size detaylıca anlatacağız. Kimler, kimler var? Engin, Can, Sude, Eren, Beyza, hepsini söyleyeceğiz.
Ay nasıl elemelerden geçtiler? Çünkü Acun Ilıcalı bize konuk olduğuna ne dedi? Şimdi yüz binlerce insana bakacağım. Hani hep beraber eleme yapacağız dedi. Ve gerçekten binlerce insan arasından seçiliyorlar.
Çok. Bak e, yaşlar da böyle yirmi beşler, yirmi yediler, otuzlar falan var.
Ha, tam Selen Görgüzel için.
Tam. Ne yapacak onlar ya?
Selen boks dersi alıyor.
Ya
Kickbox, ondan sonra gidiyor her gün o atlıyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Sadece saçına kaynak yaptırmadı. Kız bunları da yapıyor.
o kaynağı üç gün sonra çıkartıp atmazsa yani böyle bak yapacak tabii.
Bak elleriyle sökebilir, elleriyle.
O farelerle yüzleşince ay.
Fare, fare var mı adada?
Baraka'da belli bir...
<gasps>
Bak ne oluyor biliyor musun? Çok yağmur yağıyor, sıcak basıyor. Sıcak bastıktan sonra bazı geceler fareler çıkıyor. Ay çok korkunç.
Ay gerçekten mi?
Sen tanıtım gördün mü? Şurada bir örümcekle bak ödüm koptu.
Örümcek şeydir ama yapay zekadır herhalde.
Yani ben öyle olmasını umut ediyorum.
Gerçek örümcek o koymazlar oraya.
Tarantula hatta o örümcek bile. Ay çok şükür yapay zekaymış.
Yapaymış, yapaymış. Yok.
Ama örümcek fobisi olan için böyle Nasıl olur falan.
Benim fare fobim var, o yüzden New York'a gitmiyorum.
<laughs> Tabii o yüzden gidemiyoruz.
O yüzden gidemiyorum yani.
Yayınla hiç alakalı değil.
Yoksa on on beş, on on bir saat gidip de geleceğim de uçak bileti olmuş iki yüz üç yüz bin lira.
Çok fazla.
Yoksa yani giderim.
Tabii biz buradan inşallah gidebileceğimiz nokta Bursa. Sonra ne olabilir?
Yakın.
İzmir olabilir.
Kıbrıs, yakın mesafe, uçakla gidilebilecek yerler.
Kıbrıs olabilir. Tabii yakın mesafe gidemezsin.
Evet.
İki günden başka hiçbir yere gidemezsin.
Evet, evet, evet.
İzin yok. Buradayız. Oturuyoruz, beraberiz.
Evet.
Maşallah. Siz de dahil olun. Güzel yorum yapın.
Aynen. Kibariye gibi olduk şu an. Evet, aynen.
Bak o tonlamayla bizim sabah konuşmalarımıza bayılıyorum. Şimdi hadi çay kahve içiyoruz zaten.
Ha, sen kendin bayılıyorsun.
Hayır sen geliyor, senin odana geliyorum ya.
He, ay o evet.
O ne oldu? Bak yaklaşık düşünün saat birden ertesi gün sabah altıya kadar ayrıyız birbirimizden. Ne oldu, ne yaptın, şuraya gitti, şu nasıl çekip gitti, nasıl geçti, o ne yaptı bilmem ne diye böyle hızlı bir tur. Çok güzel.
Ta- Tabii dört C sınıfından <laughs> Nur Tuğba dört C sınıfından Ece bir araya gelince biz, bize mesela şey diyorlar gerçekten hani e, bunu birkaç tane yorumda görünce normal bir yorum olunca yine sempatik geliyor ama böyle ergen gibisiniz işte sürekli gülüyorsunuz, eğlencelisiniz falan diyenler, hani bu kötü anlamda da söyleyenler oluyor.
dört C. dört C. Tabii.
Ama gerçekten hani çok samimi arkadaşlarım bir araya gelince I Q seviyesinin düştü.
I Q seviyeleri <laughs> düşüyor.
Bir gerçek.
Sus.
Bunu bak kendi arkadaşlarınızda da deneyin, komşularınızda deneyin. Bir araya gelince çok sevdiğiniz insanlarla I Q seviyesi düşüyor. Yani canlı yayın olmasa tabii ki çok daha iyi ama daha eğlenceli hale geliyor.
Canlı yayında olması iyi ama <laughs> yapacak bir şey yok. Evet.
Size maksadımız enerji vermek. Bakın kahvelerimiz hazır. Benim bu üçüncü.
Benim ada çayı.
Evet.
Ada çayı. Ben iki tane içtim kahve.
Tüm enerjimizle sizlerleyiz. Güzel haberler var. Mutlu edecek haberler var sizi. Dedikodu yapacağız.
Ebru Gündeş'in şarkısıyla başlayalım o zaman.
Hangisi?
Geçen gün verdik yeni şarkısıyla.
He.
Ee, iyi ki doğmuşum. İlk kez canlı okudu. Tavrı tarzı çok güzel.
Gömleğini beğendim.
Heh.
Gömleğindeki şuradaki e, ne, ne derler ona?
Leoparımsı bir şey. O böyle bir, bir şey desen.
Bir şey. Evet.
Bir bakalım, izleyelim.
Bakalım.
<laughs> Üzerine ne olduğunu beraber <laughs> karar verelim. Ne yakaladın?
Yakaladım. İp askısı yaptırmış. Bu çok normal bir şey bu arada. Artık herkes yaptırdığı için. Bu arada bu saç bandı olarak da takılıyor. Ee, evet.
Leoparda değilmiş, bir markanın e, deseni.
T ile başlayan bak.
Aynen. Hani ya?
Tam böyle sonlara doğru yakaladım. Şurada yok. Burada değil.
Burada belli değil.
Tam böyle ışıktan da belki olabilir ama şurada bir ip askısı yakaladım. Şuradan şöyle gelen. Bak Ebru Gündeş'te çünkü bir farklılık var diyoruz. Bir yüzde incelme olmuş. Şu, şurada yapılır zaten burada.
Heh, bu mu?
Hayır, tam yakalayamadım sonda. Biraz daha ileri sar. Oyna, oynat Uğur'cum. Işıktan da olabilir, soracağım şimdi size.
Ben de bronzer'ın zannediyorum.
Hep, hayır hayır oynat Uğur'cum, daha var. Ben, Hareket halinde ama ben bir tam görünce...
Bana şöyle geldi Ece.
Ha, dur, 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 dur. Şurası.
Ha.
Bu kadar şey olmaz, anladın mı? Ya, ya, ama Gamze var mı? Ebru Gündeş'in hiç Gamzesi olduğunu hatırlamıyorum.
Şöyle zayıfladı ya, zayıflayınca belki çıkmıştır.
Bak, ip askısı olunca çünkü burası daha netleşiyor. Belli oluyor yani.
Bu ip askı yapılınca orada ip belli olmaması lazım değil mi?
Ee, yüz mimiklerinden belli olabiliyor. Ben çünkü ne zaman yaptırdım bunu?
Ha.
beş altı yıl evvel yaptırdım.
Tamam.
Ee, şeye biliyorsun. Ondan sonra e, ama etkisi zaten bunun bir veya iki yıl sürüyor.
Ha, anladım.
Bu e, ameliyat şeyde ameliyatlarda kullanılan iplikleri kullanıyorlar.
Cerrahi iplik.
Cerrahi, o yüzden o e, operasyonda kullanılan iplik olduğu için eriyor, kendiliğinden gidiyor. Yani bir iki yıllık ömrü var bunun zaten. Ama öyle gibi geldi ama e, Sedef eğer izliyorsa Ebru'nun adına da konuşabilir. Ebru'nun menajeri. Bak şurada böyle bir askı var gibi.
Ben ne zannettim biliyor musun peki?
Allık mı?
Bronzerını sanki fazla hatlı şekilde bırakmış gibi.
Hayatım ama olmaz ki, baksana bayağı böyle iz var burada.
Ha, burada evet yakaladın beni.
Evet evet.
Mimikle belli oluyor.
Mimik de belli oluyor zaten. Ben,
Zayıfladı ya, zayıflayınca birazcık hani yüz ister istemez aşağı doğru iniyor, onları toparlatmış olabilir. Garip değil.
e, çok normal artık, hepimizin sonuçta yaşı aynı kalmıyor ve e, işlemler yapıp seyirciye güzel görmek durumundayız. Ki Ebru'nun sesi zaten o kadar güzel ki onu hiç görmesek bile olur yani, ama bir iki işlem yapılmış mutlaka.
Aynen.
Bence e, Dubai'de yaptırmış da olabilir. Dubai'de bu işin merkezlerinden biri haline geldi.
Aa, Dubai güzellik merkezleri anlamında aldı başını gidiyor.
Evet, Lindsay Lohan falan da orada yaptırdı çünkü onun doktorun da.
Hı. Bir de yakalanmamak için görün, yani burada yapılsa mesela bir şekilde görünebilir. Orada kalır Dubai'de üç beş gün, o iz tamamen geçer diyeceğim de sen yakaladın.
Yok ya, burada da çıkmıyor. Ama bilmiyorum işte, hani ışıktan da olabilir, artık ışığa da güvenilmiyor ama ben onu gördüm çünkü Ebru Ebru gibi değil yani, bir yüzünde bir inceltme işlemi var gibi.
Birkaç şey var. Ne oldu bilmiyorum bence.
Evet.
Bir farklı bir Ebru Gündeş. on beş sene öncesinin Ebru Gündeş'i gibi kıyafeti, tavrı, tarzı. Bu prova bu arada, tabii ki konsere böyle çıkmadı ama böyle genç kadın havası, yani zaten genç bir kadın, ne demek istediğimi herkes anladı.
Çok da şık yine.
Böyle yaşından daha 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 küçük görünüyor. Beğendim ben tavrını, tarzını ama o ipe takıldım.
Evet, du dudak dolgusu var birazcık. Onun dışında da işte o beni sadece yanağında var yani, şuraya yukarı çekilmiş gibi geldi bana.
Yanak şurada. Peki oraya çekince buraya bir şey de enjekte edilirse iyice şişmiyor mu? O mu var acaba?
Şiş mi gördün sen?
Şuralarda da bir şey. Ben de sanki buralarda bir dolgu var gibi, elmacıklarda gibi geldi bana. İp askı şişiriyor mu mesela?
Belki ip askı bir iki gün, bir iki gün şişiyorsun tabii ki.
Burayı kaldırınca böyle. Hmm.
Sonuçta oraya bir e, cerrahi bir şey yapılıyor yani, ne olursa olsun buradan böyle ipi sokuyor, buradan çıkarıyor.
Acılı bir işlem mi?
Benim acıdı ama hani e, yapan doktor inanılmaz eli hafif olan bir doktor olduğu için.
He, tamam. Bildiğim kişi ise efsane zaten.
Evet, çok aşırı sevdiğim bir dostum zaten, otuz yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık hatta.
Tamam.
Boş ver, yaşın çıkmasın, yuvarla yirmi de.
Yaşım çıkmasın mı? Google'a yaz Ece Erken yaş anında çıkıyor. Benim saklayacağım hiçbir şey yok ya.
Geçen gün bize bize ne demişler? Ay neyse söylemeyeceğim. Bazı yorumlar güzeldi, bazı yorumlar gereksiz, yapmayın ne olur ya.
Ne demişler?
Motivasyon aman boş ver ya, ben takılıyorum hiç. Güzel şeyler yazın, güzel şeyleri okuyalım.
Takılma takılma.
Beğendik sonuç itibariyle.
Evet, ben kıyafetini beğendim. Terlikle galiba çıktı değil mi? Altında terlik vardı. Olcay aynı anda konuşuyoruz, hiçbir şey anlamıyorum hayatım. Ben bir konuşayım. Ee, bakarken terliğini görmüştüm Ebru Gündeş'in altında. Şey, U ile başla o şeyleri kahverengileri rahat çıkmış yani galiba.
He. Tüylü tüylü olanlar.
Evet, tüylüydü.
Bu, bu prova konser öncesi yaptığı bir prova mı yoksa sosyal medyası için paylaştığı bir şey mi? Herhalde onun için. Peki. Konser öncesiymiş. Peki. Canlı. Bir daha dinleyelim hadi.
Paylaştı. Ebru Gündeş'in kendi TikTok hesabında. Bu da mı yapay zeka acaba?
Yok ya.
Bu da mesela yapay zeka ile yapılmış.
Şarkı da çok güzel.
Asıl benden size sevgiler, saygılar. Artık size bir şey söyleyeyim mi?
İnanamıyorum ki kim kim.
Öyle garip, enteresan bir hale geldik ki. Mesela ben geçen Nur Tuba'yı çok beğendiğim bir kıza attım. Hani biz kadınlar da ne kadar güzel kadın diye. Bu inşallah yapay zekadır dedim Nur Tuğba. Çünkü artık mesela bu da gerçek görüntü mü bilmiyoruz. Emin miyiz yani?
Bu gerçek ama az önceki gerçek mi bilmiyorum.
İşte ben buna da bilmiyorum artık. Yani o kadar gerçekçi yapay zeka yapıyorlar ki.
İnanılmaz gerçek, yapay zeka değil gerçek zeka gibi hayatımıza girdi hepsi.
Evet.
Burada hani şarkı, bu arada şarkı için şöyle bir yorumum var. Katılacak mısın bilmiyorum. İlk dinlediğinde böyle hani klasik Ebru Gündeş şarkıları gibi geliyor. Sonra bir iki dinledikten sonra ezberliyorsun hemen. Farklılığını ortaya çıkartıyor gibi.
Ben yirmi kere dinledim. O yüzden bu şarkıdan çok bıktım yani.
<laughs> Onu söylemem tamam.
<laughs> Çok dinledim. Yani yapıldığı e, günleri falan biliyorum.
Doğru. Aşamada.
Aşamada biliyorum. O yüzden hani bana şey gelmiyor mesela ama dinledikçe bıkmayacağım şarkılar seviyorum ben mesela. Norm Ender'le olan şarkısı ben asla hiç bıkmadım.
Burada da dinledikçe daha sıcak geliyor gibi geldi bana.
Yok.
Daha böyle içime geçti.
Yani ben Ebru Gündeş ne söylese yani normal bir şarkıyı koy, Ebru Gündeş yorumuyla inanılmaz geliyor yani.
O da doğru. Bak dün şöyle hareket ederken bir kıtladım. Şu anda tekrar orası <laughs> attı. Çok özür dilerim.
Ka- kaldın mı?
Böyle ters otururken dün kaldım. Bak bugün de aynısı olursa kusura bakmayın.
Ay Allah korusun.
Koltuktan böyle dedim ki anne bana bir şey oluyor diye. Aynı şey, ben bir magnezyum falan için bir şey oldu.
Şaka yapıyorsun sen.
Neyse tamam, bir şey yok.
İyi misin şu an?
<laughs> Kitlenmiyorum. Kitlenmiyorum. <laughs> Sustum. Yeni şarkısını canlı canlı söyledi, biz de paylaştık. Norm Ender'i de verelim Ece için. Hadi verelim.
Ay verelim benim için ya. Bu şarkı hiç eskimeyecek.
Ay canım yapımcım ya. Feraye. Feraye Hanım iyi ki varsınız ya vallahi.
Ne oldu, ağrı kesici mi?
Fıt diye bana kas gevşetici gönderdi.
Ay ben sen istedin sandım.
Yok. İyi ki varsın.
Aa.
Seni gerçekten çok seviyorum. Varlığın bizim için çok büyük bir gerçekten huzur ve güven duygusu veriyor. Ağlarım.
Evet.
Vallahi ağlarım şu an.
Ya.
Saniyesinde ya görüntü girince gönder. Ay vallahi çok etkilendim. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Biraz daha konuş.
Hayır ağlayacağım.
Ağla, çok tatlı ağlıyorsun, ağla.
Ağlayacağım vallahi şey oldum ya. Bak sevilmek çok güzel.
Evet.
Sevildiğini hissettiren insan daha da güzel.
Kesinlikle.
Karşılıklı olunca yıldızlı bonuslu yani.
Oh!
Allah'ım şükürler olsun.
Ay ne güzel.
Vallahi bu şarkıyla birlikte güzel oldu.
Ya.
Hadi bakalım.